Dünyamızdan bir görünüş. Rüzgar esiyor. Tıpkı oluştuğu havayı göremediğimiz gibi rüzgarı da göremeyiz. Ama hissederiz ve bu başakları sallarken, kağıtları uçuştururkenki etkilerini görürüz. Rüzgar akım halindeki havadır. Bir fırıldakla yapacağımız bir deney bize rüzgarın oluşumuyla ilgili bilgi verebilir. Bu deney için bir de ısı kaynağına ihtiyacımız var. Önce ısı kaynağı olarak kullanacağımız bu ocağı yakalım. Sonra pervaneyi ısıtıcıya on on beş santim kadar yaklaştıralım. Bakın ne olacak. Fırıldağı ısıtıcıya yakın tuttuğumuzda fırıldak dönmeye başlar. Uzaklaştırdığımızda durur. Fırıldağı hareket ettiren güç nedir? Sıcak olan ısıtıcının üstündeki havanın yükseldiğini görebiliyoruz. Sıcak hava yükselerek hafif bir hava akımına, rüzgara neden oluyor ve işte bu rüzgar fırıldağı döndürüyor. Daha güçlü rüzgarları oluşturan güç de yine ısıdır. Bu kutudan çıkan duman aracılığıyla rüzgarın estiğini ve yönünü görebiliyoruz. Duman, rüzgarın denizden karaya doğru estiğini gösteriyor. Isı nasıl oluyor da havanın bu yöne doğru akımını sağlıyor? Gelin bunu bir deneyle anlamaya çalışalım. Kutunun yanına deniz yerine içi su dolu bir tepsi koyuyoruz. Suyun üzerindeki havanın sıcaklığı yirmi iki derecedir. Kutunun öbür tarafındaki toprak parçası ise karanın yerini tutuyor. Toprağın üzerindeki havanın sıcaklığı da suyun üstündeki gibi yirmi iki derecedir. Bakalım bu ısı şartları altında havanın bir akımı, yani rüzgar var mı? Dumanın yukarıya olan dik yükselişi rüzgarın olmadığını gösteriyor. Burada eksik olan ısıdır. Oysa sahilde güneşin ısısı vardı. Şimdi deneyimizde bir de lamba kullanalım. on beş dakika sonra lambadan gelen ısının etkisiyle toprak parçasının üzerindeki hava ısınıp otuz dört dereceye yükselirken suyun üzerindeki havanın ısısı sadece yirmi yedi derece olmuştur. Toprak sudan daha hızlı ısındığı için toprağın üzerindeki havanın sıcaklığı da suyun üzerindekinden daha fazladır. Şimdi bakalım ne olacak? Sudan toprağa doğru bir hava akımı, bir rüzgar başlamış. Tıpkı sahilde olduğu gibi.
Şimdi de bir başka gelişmeye bakalım. Toprak parçası üzerindeki sıcak hava dumanı yukarıya çekerken, suyun üzerindeki göreceli olarak serin hava dumanı aşağıya itiyor. Bunun sonucunda hava bir daire çizerek dolaşıyor. İlk deneyimizi yaptığımız deniz kıyısındaki hava şartlarına gelince, burada denizin üstündeki havanın sıcaklığı on yedi derece, karada ise sıcaklık yirmi üç derecedir. Tıpkı deneyimizdekine benzeyen bir sıcaklık farkıdır bu. Rüzgar elbette ki daima denizden karaya doğru esmez. Hava akımı bazen tam ters yönde karadan denize doğrudur. Bunun sebebi ne olabilir? Aslında deniz üzerindeki hava yine karadakine oranla daha serindir. Ama karanın denize uzak bir iç bölgesindeki çok soğuk bir hava akımının denize doğru olması, rüzgarın denize doğru esmesi sonucunu yaratmaktadır. Bu soğuk bölgeden gelen hava akımı sahildeki sıcaklık farkını da aşarak rüzgarın karadan denize doğru esmesine neden olmuştur. Yerel sıcaklık farklılıkları sonucu rüzgarın sürekli olarak yönü ve hızı değişir. Bu değişikliklerin izlenmesi sonucu hava durumuyla ilgili bilgi sahibi oluruz. Rüzgarın yönünü görmenizi sağlayacak bir göstergeyi siz kendiniz de yapabilirsiniz. Bulunduğunuz çevredeki hava akımını izlemek size bundan bazı sonuçlar çıkarmak fırsatını verecektir.
Three thirty-seven, roger. Right turn taxiway Lima.